Ayşe, Ayşe öper misin?
Öperim ben.
Ayşe öpmeyecek misin?
Günaydın Aras. Aras. Bugün gidiyoruz. Hadi birazcık Asel'le oyun oynayalım.
Uyuyamıyoruz.
Uyanmıyor Aras. Hadi biz de uyuyalım o zaman. Yeni videoma hoş geldiniz. Evet, biz artık sonunda Diyarbakır yolcusuyuz ve gidiyoruz. Çok duygusalım. Yani şimdi içinizden şöyle geçiyor olabilir. İşte zaten Afyon'da yaşıyordun, Afyon'dan ayrıldın, Kütahya'ya geldin. Kütahya'da kalıcı değilsin işte. Sürekli gelip gideceksin, niye bu kadar üzülüyorsun diye. Ama insan ister istemez bir duygusallaşıyor. Ne kadar da olsa ailemize yakındık. Ve şimdi uzaklaşacağız. Bu yüzden de sabahtan beri kendimi telkin etmeye, sakinleştirmeye ve duygularımı birazcık yenmeye çalışıyorum. Ama çok fazla başarılı olduğum söylenemez. 2-3 kere böyle bir duygu patlaması yaşadım. Şimdi eşim arabanın içindeki her şeyi indirdik. Çantası, çanta şudur budur her şey indi. Ne varsa şu an bu odada ve artık arabaya yüklemeye hazır hale getirmem gerekiyor. Bakım ürünlerinin tamamını şifonyerimiz var bizim burada. Onun üzerine koydum. Onları göstermek istemiyorum. Çok dağınık gerçekten. Ama Aras'ın valizini hazırlayacağım. Kendi valizimizi hazırlayacağım. Maalesef valizlerimizi götüremiyoruz. Normal şartlarda iki küçük boy, bir orta boy ve bir makyaj çantası sığdırmayı planlıyordum arabaya. Ama eşimin bir tane işle alakalı bütün her şeyinin bulunduğu bir çanta var. O çanta da sonradan dahil olunca yer kalmadı valize. Büyük orta boy olan valizimize. Bu yüzden de annem dedi ki Feyza zaten sürekli geliyorsunuz. Gel bir sefer geldiğinizde dedi o çantaları geri götürürsünüz dedi. Ben dedi sana valiz vereyim. Böyle yumuşak esnek valizlerden verdi ki en azından onları böyle bir yerlere sıkıştırması, üst üste koyması daha rahat olur diye düşündük. Şimdi her şeyi ben güzelce bir valize sokayım. Size de videoyu başlatayım dedim. Bugün aslında biz dün gece ablamlarda yattık. Arkadaşlarımıza gene çok güzel bir gün geçirdik. O kısmını zaten dün çektim. Sonra ablama gittik. Orada bayağı bir güzel eğlendik. Saat 3'te uyuduk yani bayağı eğlendik. En son şeyde kaldı hatta Lohusa filminde kaldı. Çok güzel bir film gerçekten. Biz eşlerimizle beraber izledik. Onlar da çok eğlendiler. Sonrasında sabah kalktık. Saat 8.30'da mı kalktım? Herhalde 8.30'da kalktım. Aselcim birazcık rahatsızlandı ve kusmaya başladı. Ne yerse ne içerse kusuyordu. Ablamlar öyle olunca onu hastaneye götürdüler. Biz orada kalmak durumundaydık. Sonra biz annemler geldi, beraber orada kahvaltı yaptık. Ablamlar Asel'i hastaneden getirdiler. Çok şükür Çok sıkıntılı bir durum yok ama süt içmişti. Çilekli süt. Aman diyeyim dikkat edin. Asel'in sanırım laktoza bir intolerans mı diyorlar? Laktoz intolerasyonu mu? Öyle bir şey diyorlar sanırım. Öyle bir şeysi var sanırım. O yüzden de rahatsız oldu. Ve şu anda iyileşecek inşallah. Biz normalde planımız şöyleydi. Ablamda kalacaktık. Yani ve ertesi günü Aras ablamla beraber duracaktı. Ben buraya gelip işte annem de oraya gidip onlar Aras'la ilgileneceklerdi. Ben burada tek başıma sakin sakin yapacaktım. Ama çok şükür ki böyle günlerde de olur ya böyle sakin olacağı tutar. Aras'cığım bugün inanılmaz sakin. Tek başına şu anda araba oynuyor. Televizyon izliyor biraz. Bu dönemde maalesef televizyonu asla engelleyemiyorum. Çünkü çok zorlanıyorum zaten. O yüzden de elimden geldiğince oraya gittiğimde düzene sokmaya çalışacağım. Şimdi hızlıca bir şöyle Aras'ın eşyalarını yerleştirelim. Ondan sonra bizim kıyafetlerimizi o valizlere sıkıştıralım. Arabayı ben yerleştireceğim. Birazcık şöyle ben hem simetrik açıdan hem de böyle daha nizami koyacağımı düşündüğüm için hem de bir tık biliyorsunuz ki erkekler bu konuda gergin olabiliyorlar. Sığmayınca mesela benim eşimde şöyle bir şey var. Sığmadığında yine dünyaları koymuşsun. Sığmaz. Bu arabaya göre yani biz bu arabaya sığamıyorsak hiçbir arabaya sığamayız gibi gibi. Bu sıkıntıları yaşamak istemediğim için arabayı kendim yerleştireceğim. En sonunda o eşyaların üstüne tamamen böyle bir yorganımızı serip üzerine yastığımızı koyup Aras'cığımla yata yata gideceğiz. Eşim dayanabildiği yere kadar sürecek. O sürerken ben hep dinleneceğim ve uyuyacağım. Uyumaya çalışacağım. Gece yolculuğu yapacağız çünkü. Şu anda saatlerimiz 5 ve biz 3 saat sonra falan yola çıkıyoruz. En azından 6'ya kadar bütün bu işlerimi halledip saat 7'ye kadar da eşyaları yerleştirip sonrasında kayınvalideme geçeceğiz. Kayınvalidemde de bir yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra yola çıkacağız. Planımız bu kadar. Bu arada siz bu videoları çok sonra izliyorsunuz. Bunun için kusura bakmayın. Videolarda aksaklık olmaması adına 2 günde bir video paylaşmaya başladım. Çünkü her gün video paylaşacak kadar bir video çekmiyordum. Genellikle 8-9 dakikalık videolar çıkıyor her gün. Ben de ikisini birleştirip tek bir video haline getirdim şimdiye kadar. İnşallah bundan sonraki videolar günde bir videoya düşecek. Yani her gün bir video olacak. Ve dolu dolu ev yerleştirdiğimiz ve artık tamamen Diyarbakır vlogları olacak. İnşallah bizim için hayırlısı olur. Çok heyecanlıyım. En son çeyiz yerleştirmeye gittiğimizde, yani çeyizlerimizi götürüp onları yerleştirdiğimiz gün çok heyecanlıydım. Çünkü orada yaşayacağımızı bildiğiniz için ister istemez insan şey oluyor. Bir de yani şunu biliyorum ki artık yarın orada uyuyacağım. Yani yarın kendi evimde uyuyacağım. Ne kadar da olsa insan ailemiz de olsa, ablam da olsa, kim olursa olsun herkesin kendi evi. Gerçekten insan evini özlüyor. Benim de şu an özleyecek bir evim yok. Yani henüz daha o evle bağ kuramadım ve bu yüzden sanırım biraz gerginim. Her şey hallolur. Yeter ki sağlık olsun. Hadi bakalım işlere başlıyorum şimdi.
Evet, bütün eşyaları indiriyoruz şu anda. Bakalım sığacağız mı? Evet, bütün eşya şu kadar. Sığarız ya. Bence sığarız. Hadi bakalım. Eşim şimdi şuradan arabayı geri geri soksun. Güzelce bir yerleştirelim. Yatağımızı yapalım. Bitti iş.
Sağ olsun ablam bize kahve demledi. Onu almaya gidiyoruz ve Aras'la Asel vedalaştılar. Çok duygusal bir vedaydı benim için. Artık yapacak bir şey yok. Sonrasında da kayınvalideme gittik. Sağ olsun o da yemek hazırlamıştı. Yemeğimizi yedik ve sonra yola çıkacağız. Bar bar bar.
Baba!
<laughs> Bar bar bar.
Baba!
Bar bar bar.
Birisi Diyarbakır dedi.
Yolculuğumuzun başında Aras'cığım birazcık dergileriyle oynamak istedi. Güzelce yapıştırmalarını yaptı, oyunlarını oynadı. Sonra uyku saati geldi ve uyudu. Gece hiç sıkıntı olmadı. Sadece bir kere saat gece 1.30 gibi falan kalktı. Zaten o kalktığını videoya çektim. Orada birazcık oyalandı. Sonra yarım saat sonra tekrar uykuya geri daldı. Sabah tekrardan kalktı. Ve saat işte 5.30-6 civarı, 6.30 muydu? 6.30 civarında kalktı ve kusmaya başladı. Uyandığı andan itibaren hep kustu. Yani kustu, biraz dinlendi, tekrar kustu. Biraz muz yedi, tekrar kustu. Su yedi, tekrar kustu. Öyle olunca birazcık korktum hasta olacak diye. Buralarda kusmuş hali. Sonra artık dedim ki eşime birazcık dedim mola verelim. En azından çocuk bir tuvalete gitsin, biraz bir kafası dağılsın. Şöyle bir hemen benzinliğe girdik. Orada bir kendimize geldik. Sonra da artık Diyarbakır'a doğru yola çıktık. 12 saat sürdü yolculuğumuz. Tam 12 saatte evimizin önündeydik. Evet, çok güzel bir yolculuktu gerçekten ama yorucu. Yani çocukla çok zor. Uyuyor, uyanıyor, işte bir şeyler atıştırmanız gerekiyor, acıkıyorsunuz. İşte sonunda yolculuğumuzun sonuna geldik. Şimdi artık evimizin önüne gideceğiz. Çok heyecanlı. Eve geldik. Bir kalk, bir otur bak bir. Park var bak.
Aa, nereye toplanıyor?
Aras. Rengarenk park var bak. Salıncak da var. Sevdin mi? Güzel mi? Diğer tarafa.
O neydi o bizim?
Diğer tarafa çevir. Onlar da bizim. Hepsi bizim.
Aa,
Çevir.
bizi dursun gidiyor. Aa, what?